seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan, Gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin, Taşardı kubbelerden tekbir, Dolardı kubbelere amin, Ve mübarek geceler dualarımız, Geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler hu hu'lara karşın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey fatihalar yasinler şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi ey yetimler yetimi ey garipler garibi düşkünlerin kanadıydın yoksulların sahibi nerede kaldın ey resul nerede kaldın ey nebi günler ne günlerdi ya muhammed Çağlar ne çağlardı Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi Amine'nin emaneti ağlardı Hatice'nin goncası Ayşe'nin gülüydün Ümmetinin göz bebeği göklerin Resulüydün Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıt ağlarda dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada. Mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu. Ayaklarımız, ben siyahlar yakışmamıştır ya Muhammed. Bugünkü kadar haset gururla savaşta, gurur Kaf Dağı'nda derebeyi, onu da yaralarlar kanadından. Gelse bir şefkat-i meleği, iyiliğin türbesine türbedar oldu iyi, vicdanlar sakat çıkmadan yarına. İyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına şu gördüğün duvarlar ki kimi taiftir, kimi hayverdir. Fethetmedik ya Muhammed. Senelerdir ne doğruluk ne doğru, ne iyilik ne iyi, bahçende en güzel dal unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği, bayram yaptı yapanlar, semaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışta aşırdı aşıranlar, ağlasın yesirip ağlasın selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzlere serptiğin topraktı, yere dökülmeyecekti ey nebi, yabanların gözünde kalacaktı. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey fatihalar yasinler. Yüreklerden taşsın yine imanlar, iddiler bestelensin tekbirini. Evliya okusun Kur'anlar ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğalsın. Kayıssade Osmanlar, naadını galip yazsın, Mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed bahardır, dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Açtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar Dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar Çöl gecelerinden yanık Türkler yapan kızlar Sancağını saçlarıyla dokusun bilal Habeşi sustuysa Ezanları Davut okusun Konsun yine pervazlara güvercinler Hu hu'lara karışsın aminler Mübarek akşamdır Gelin ey fatihalar yasinler